Uy, dondurma. Ama, ama benim param yok ki.
Hop hop, benim bir fikrim var.
Ha?
Kumda altın var mı diye bakabiliriz.
Ha? Bu da ne?
Bunları elekten geçirmeliyiz. Bunlar taş.
Ee, peki, ee, altın nerede? Eh, buldum. Altın.
Bakalım ne bulmuşsun? Muz, bal kabağı, patlıcan.
Bunlar altın değil mi?
Hayır, bunlar meyve ve sebze.
Eh, burada bir şey var. Eh, oy, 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 oy. <laughs> Bu da altın değil.
Maalesef bu bir dondurma külahı.
O zaman dondurma yapalım.
İyi fikir Hop Hop.
Ama bu gerçek dondurma değil ki. Be.
Altın aramaya devam edelim. Burada bir şey yok.
<laughs> Sanırım bu dondurmayı alamayacağım. <laughs>
Oo! Bu bir hazine sandığı.
Hadi açalım.
Ha? İçinde sadece kum var. <coughs>
Kumu elekten geçirelim.
Oley!
Sonunda altın bulduk. Hadi sayalım.
Bir, iki, üç.
Dört, beş, altı.
Harika. Altı tane altın bulmuşuz. Sandığın içinde başka bir şey var mı?
<laughs> Hayır, ama artık dondurma alabiliriz.
Oy!
Bunu artık yiyemezsin. Ağlama hop hop. Senin için bir kek yapacağım.
Vay, çok güzel. Ama bu yenmez.
Bu doğru küçük baykuş. Onun yerine bu elmayı yiyebilirsin.
Hmm, çok lezzetli. <laughs>